Herkese merhaba. Biz yemek yemeye gidiyoruz.
Patlamış yani. Ondan sonra biz
Ne yapıyorsunuz? Kulaklıkla müzik dinleyerek geldiniz. Beni yalnız bırakırken utandınız mı?
Çünkü Emircan'ı Yürek çok güzel bir şarkı çıkartmış. Ne yapabilirim?
Şarkısının adı ne? Evet. Ayağımı kaldırdım.
Hı, bizim de.
Ne?
Beni de.
Daha önce hiç e, Marmara'ya binmemiş arkadaşlar için amme hizmeti veriyorum. Sanıldığının aksine Üsküdar Sirkeci arasında değil, e, Cevizli Süreyya plajı durakları arasında e, o denizin altından geçiliyor ve balıkları orada gördüğünüzden dolayı aslında e, yani yanlış bir yerde beklediğinizin farkına varıyorsunuz. Bu şekilde isterseniz maskenizi çıkabilirsiniz ama ben istemeyen kısımlardanım. Türkiye'de maske zorunluluğu kalktı. dokuz Ekim iki bin yirmi bir e, yılı yani tarihi itibariyle artık Türkiye'de maske zorunluluğu yok. E, fakat biz toplu taşımaya girdiğimizde çok fazla insan temasa girdiğimizden dolayı
Çift taşı.
kişisel tercih diyelim. Çift doz aşı. Aysema iki tane, iki üç tane daha şey yaparsa kendine aşı yaptırırsa hepimize yeterli olur diye düşünüyorum.
Hepimize yeterim aşkım.
Teşekkürler. Bye bingo. Muah. Gözümü çekmemi istedi.
Asla böyle bir şey istemedim.
Gözüme girdin.
Şimdi güzellik.
Aleyna, Aleyna henüz kameralara alışamadı. Ama bu kız
Bu arada ben hiç sevmem aslında kayda alınmayı ama karşımdaki kameraman bu kadar güzel olunca hayır diyemiyorum.
uf, ama kameraman diyerek bir an cinsiyetçi bir aynen.
Vlogger.
<laughs> Bye bye. Evet. Şu an e, Cevizli Bağ durağına geldik. Aleyna hala telefonla konuşuyor. Aysema hala telefonuyla oynuyor. Ben de sıkıldığım için sanal arkadaşlarımla video çekiyorum. Okey. Yemeğimi yedim. Yemeğimi yedim. Big, Big Mac yedim ve hava soğuk olduğu için sahile inemeden evime dönüyorum. Hayat bazen böyledir. Bazen eğlenmezsin bir şey yaparken. Yani sadece onu onu yap.
Bazen de hiçbir planınız yokken çok kez eğlenirsiniz ama şu an bugün o gün değilmiş.
Evet, bugün o günlerden biri değilmiş gibi. Işık buradan geliyorsa bu tarafa dönmek daha iyidir.
Aleyna'nın kameradan çıkışını izleyin. on saniye geri sar.
Evet. Um, hava biraz çetrefilli.
Soğuk.
Öyle kelimeler kullanmak lazım. Hava biraz çetrefilli. Bundan mütevellit biz
Biraz yağmur çisi atıyor.
<laughs> çiz atıyor. Evet. Bu tarz e, sebeplerden ötürü
Senin meleklerin mi? İkimiz siyah maçlar hoşuma gitti.
bu, bu sebep şey, bunlardan sebepli olarak biz şu an evimize dönüyoruz.
Evde görüşürüz.
on beş dakika yürüme yolumuz var. Holy Bible. Merhaba. Biz bugün Aleyna ile birlikte kahve festivaline gidiyoruz. Ee, Küçük Çiftlik Park'ta bir organizasyon yapılacakmış bizim için.
Bizim için.
on Ekim e, birinci seansa katılıyoruz. Bu şekilde. Görüşürüz.
Bay bay.
Evet. Şu an Üsküdar'a geldik ve buradan vapurla Beşiktaş'a geçeceğiz. Yağmur yağmış. Üsküdar'da her zaman yağmur yağar. O belli, o ünlü türküden dolayı. Evet, şu an gidiyoruz. Evet, ben video çekmeyi unuttum. Geldik, yemekler yedik, kahveler içtik. Her şeyi yaptık. Şimdi de bir yerde oturuyoruz. Bir müzik falan çalıyor. Neyse, her şeyi unuttum. Sizden özür dilerim. Kuru Kahveci Mehmet Efendi'den hediyeler aldık. Bu şekilde devam edecek.
Çok eğlenceli bir konserdeyiz şu anda.
Evet.
Gökhan Türkmen çıkacakmış, onu bekliyoruz.
İnşallah biz onu görürüz.
Ee, Can Ozan falan ya da Emircan İğrek de sürpriz yapabilirmiş her an. Her an gelebilir.
Aynen öyle. Evet.
Onu da bekliyoruz.
Evet. Bu arada e, kahvelere e, ücret veriyor muyuz diye soranlar varsa hayır, vermiyorsunuz. Yani özellikle çekirdek alacaksanız verirsiniz ama her yerde ikram oluyor. E, bu şekilde davet ediyoruz. Bugün son günü, gelmek isteyenler gelemeyecekler.
Artık <laughs>
Seneye gelirsiniz. Bay bay. Bu arada bunları göstermiş miydim? Pembe olduğu için geldik. Doğru mu? Evet. Gezimize devam ediyoruz. Şu an suflörün sırasını bekliyoruz. Ee, az önce Lotus Biscoff sırasını ikinci kere girmeye utandığımız için, <laughs> yüzümüz kızardığı için girmedik, yoksa girerdik.
çok da güzel bir şey bu arada.
Oradaki insanlar bizi tanım, tanım, tanır diye korktuk. Ee, şu an suflenin pişmesini bekliyoruz. Ee, profesyonel bir vlogger olmadığım için çekmeyi unutuyorum. Hatırladıkça da kendime kızıyorum. Bu şekilde bir döngüde hayatımız devam ediyor. Bundan sonra nerede görüşürüz bilmiyorum. Bye.
Bye.
Suflemizi bekliyoruz. Abi.
Aa, biliyordum Tuğba, lütfen.
Hello. Şu arkada bir yerde de tam şu arada görünen çocuk da Başa Sar şarkısını söyleyen çocuk. Burada bilmeyenler varsa bilsinler. Bu arada
Çok teşekkürler.
biz ayakkabılarımızın altını gösterelim. Baya kötü. Buralar çamur.
De kötü.
Beyaz ayakkabıyla gelen insancıklar var.
Abla söyledim mi sen daha önceden?
Teşekkürler. O kadar güzel ki. Ağlayabilirim bunun için. Merhaba. Şu an bu Beşiktaş yolundayız. Şu ağaçlı yol. Twitter'ın dünyanın en güzel yolu diye anlatılan yolundayız. Telefon aşırı sallanıyor. Şeyden çıktık. Saatimiz bitti. Ee, festivalden çıktık. Şu an Midyeci Ahmet'e gidiyoruz. İkinci seans başladı. Gökhan Türkmen çıkacakmış. Bize el salladı. Biz de size Ahmet Bey'in yanından el sallayacağız. Bye. Az önce yine bir sürü insan gördüm. Affet Beni Sevgilim şarkısını söyleyen Börü Soprano'yu gördük ve Yasa'yı gördük. Onlar da bizi gördü. Selam vermediler. Bu şekilde bir gün devam ediyor. Evet, artık Beşiktaş'tan gidiyoruz. Üsküdar'a geçeceğiz şimdi vapurla.
Terk ediyoruz.
Aleyna kuş pisliğine oturmuş. Veya kuş Aleyna'nın üzerine pislemiş. İkisi arasında bir e, bağlantı kurduk. Şu an vapura doğru yürüyoruz. Evimize gidiyoruz. Ben eve gitmiyorum. Koçtaş'ta bir siparişim var. Onu almaya gidiyorum. İnsanlar bana izin verirse. Evet, bu şekilde. Herkese merhaba. Bugün ekiple Üsküdar'a gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Kanalımı Ayşenur yeni öğrendi.
Selam arkadaşlar. Bugün sizinle Üsküdar'a gidiyoruz. Restorasyon projemizi gözlemleyeceğiz. Ee, ve fotoğraflar çekeceğiz. Evet, vlog çekiyoruz.
Evet. Evet. Şu an Marmaray'ımız geldi.
Biniyoruz.
Biniyoruz şu an. Üsküdar'da yağmur yağıyor şu an, fark ettiyseniz. Üsküdar'a giderken aldı bir yağmur. <laughs>
Maalesef toplu taşıma kullanıyoruz. Bugün araba kiralayamadığımız için çok üzgünüm. Aa, atamıyorum. Bacağım çok açılıyor.
Şurayı özellik ya.
Çok açılıyor bacağım.
Evet, şu an nereye gidiyoruz?
Şu anda Beşiktaş'a gidiyoruz. Ee, çok güzel bir yerde yemek yiyeceğiz. Ee, tabii Beşiktaş'a gitmek için önce Üsküdar'a geçiyoruz Kuzguncuk'tan. Sonra oradan vapurla karşıya Beşiktaş'a geçeceğiz. Görüşürüz.
Diru. Ne yapıyorsun? Kalacağız.
Ölüyorum da günlerdir beni çeksin diye.
Woohoo.
Su almayı unuttum.
Ya kardeşim tek tek geçemiyor musunuz ama?
Ya ben niye beni düşürmeye çalışıyorsun?
Yukarı mı çıkalım?
Aşırı rüzgarlı bir yere gidebilir miyiz?
Kaptanın yanına gireceğim. Kaptanın yanındayız. Farkındasınız değil mi?
Selam kaptan.
Oraya geçmeyelim. Geçelim. Ah İstanbul, İstanbul olalı. Hiç görmedim. Şu an kaptanla birlikteyiz. Hello.
Kanka çünkü Şevval yok.
Dostlar hamburgeri yemeye geldik ama sıra bekliyoruz. Gerçekten Türkiye'de artık hamburgere sıra bekliyoruz. Böyle bir şey olamaz. Nerede olduğumuzu birazdan göstereceğim.
Yürüyerek beş dakika.
yirmi dakika bekleyeceğiz.
Var mı?
Önce buradan bir adam geçti ve bize kızdı yolu kapatmayın diye. Aysema adamın yüzüne tükürdü. <laughs> Ondan sonra olaylar gelişti.
Adam şemsiyesiyle kafamıza vurdu.
Ayşenur babasını e, olaya soktu. Ayşenur'un babası avukat.
Ayşe'nin babası avukat bu arada.
Evet, bundan da bahsetmiş olalım. Şu an e, yargıya taşındı olay. Bu şekilde devam ediyor.
Babam da kapılarımızı tamir etmek için geri geliyor.
Bizim sıramız bizim sıramız hala gelmedi. Gerçekten karnım gürül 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 diyor. E, diyeceklerimiz bu kadar. Bu arada fiyatları e, nasıl diyecek olanlar varsa hemen söyleyeyim. Menüyü gösteriyorum. Menü bu şekilde. Patatesler fiyatı dahil.
İçecekler dahil değil.
İçecekler dahil değil Sevda'ya. Şu an oturduk. Yerimizdeyiz ve çok mutluyuz. Ayşenur hiç mutlu değil. Yemekimizi bekliyoruz.
Bir de bir numaranın takipçisi.
Şu an yemeklerimiz geldi. Masayı gösterir misiniz?
Hayır.
Bakar mısınız? Hepimize çatal alabilir miyiz? Ben elimi kana buladığım için Aysema kameramanlığı eline aldı. Devam. Ha. <laughs> Hamburgerciden çıktık ve
Tam diyordum.
tam köşeli sokağında fotoğraf çekilmeye geldik. Arkadaşlarımızla birlikte hepsi şu an dahil oluyorlar. Evet, poz verin. Herkes çıkıyor. Nisa kendini öpmeyi bıraksın sadece. <laughs> Neler oluyor? Şimdi herkes bizim arkadaşlarımıza sarılıyor. <laughs> Bir milyon borcum olsun. Ya ne yapacağım? Beşiktaş'tan Kartal'a şey mi götüreceksin? Ayna ayna söyle bana. Var mı benden güzeli bu dünyada?
Hayır.
Kaç liraymış?
Güzel bir soru.
<laughs> İçine baksın.
Neydi o demek?
Aynen. Evet, neyse. Ee, az önce Bombacı Fatih'e girdim. Sonra adama dedim ki benimle fotoğraf çekip koymayacaksanız ne anlamı var dedim.
<laughs>
O da aha dedi.
Bence önce içeriğini de anlatsaydın. İnsanlar anlamadı şu an. Çünkü ben anlasam anlamazdım.
Bombacı Fatih'te arkada ünlülerin fotoğrafları var. Ve benimle fotoğrafım olmayacaksa ne anlamı var dedim. Adam ha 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 istersen sen de story atayım dedi. <laughs> O kadar küçümsedi ki ünlü olduğumu bilmiyor.
O kadar küçümsemiş ki seni. Bu, bu kanalın sahibi böyle küçümsenemez, tamam mı? Bu adamın izlesin, utanıp senin
Farklı küçümsensin.
utanıp seninle var ya, bütün duvarlarını seninle kaplatacak, bak görürsün.
Bombacı Fatih. Bombacı Fatih benimle fotoğraf çekilmek için yalvaracaksın ama çekinmeyeceğim. Ne yapıyoruz? Aysema ne yapıyorsun?
Foto çekiyorum. Ee, projem için yer arıyorum da.
Hemen bak ses tonum bile değişti. Kameralara oynama. Evet, bazılarımız önden gitti.
Biliyorsunuz ki ben çok iyi bir tiyatrocuyumdur.
Beni çeker misin? Evet, şu an evimize doğru dönüyoruz. Ayşenur.
Çok ya, bir dakika, çok yamuk tuttum, tutamıyorum. Bir dakika izin verirseniz. Evet.
Evet, Ayşenur evine gidiyor. Biz de evimize gidiyoruz.
Evet, bugün Beşiktaş'ta başımıza neler geldi. Birisi az, az önce tuttu Ayşenur'u.
Ama şu an yürürken çektiğim için biraz sallanıyor.
Ayşenur'a o onu düzen, telefonunu düzenler.
Özür dilerim kendilerinden.
Ee, Ayşenur'u biri taciz etti az önce. Ayşenur'a sarılmaya çalıştılar, öpmeye çalıştılar.
Sadece Ayşenur'u mu?
Sonra e, Nisa bir adamın tekiyle sarıldı. Aleyna'yı bir adam belinden tutup kenara koydu. Yani bir, bir, bir ikimiz yani şeyiz. Bir de Şevval şu an sağlam.
Temiz kaldık.
Gerisi gerçekten İstanbul'un bu hali hiç hoşumuza gitmedi.
Beşiktaş hep böyle bir yer mi?
İmamoğlu, eğer bunu izliyorsan bunu hep senin suçun. Bye.
Beşiktaş hep böyle bir yer mi? Ee, yorumlara yazın lütfen.
Kimisi sadece işinde gücünde, kimisi sadece heyecan peşinde.
Teşekkürler.
Kimisine sorulmaz bile derdine kiminle. Tüm videolarımızda bir yerlere gidiyoruz. Şimdi de Üsküdar'a geçiyoruz. Genişte çekiyorum zaten. Bak istesem bile yakın olamıyorum.
Almayın, aldırmayın beş lira.
Aldırma, boş ver.
Aldırma gönül aldırma.
Evet, az önce bu kadın ve bu kadın kavga ettik. Şuradan başkaları vardı. Kalktılar. Yer değiştiler ve koşarak kadın oraya atladı. Biz oraya kayacaktık. Sonra diğer eşyalar hazır. Marmaray aşırı kalabalık. Şimdi size küçük bir kesit göstereceğim. Evet, şu an evimizin durağına geldik. Bugünkü maceramız bu kadardı.
Bugünkü maceramızın bu kadar olduğunu zannetmiyorum bu arada.
Tüm videolarımdan haberdar olmak için, aynen tüm, tüm maceralar bu kadar da sınırlı değil. Tüm videolarımdan haberdar olmak için, videolarımı kaçırmamak için abone olmayı ve kanalımın videosunu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Maceralarımız bu kadarla sınırlı değilmiş ve beni göremiyorsun. Okula girdik çünkü eşyalarımız okulda kalmış. Size de okulumuzu göstermek istedik. Burası kız yurdu.